Bütün mesele nedir? Ha, oradaki zanlılar varsa bunların ortaya çıkarılması, bunların hukuka teslim edilmesidir.
Başbakan işte bu sözlerle Genelkurmay Başkanlığı'na çağrı yaptı. Varsa suç işleyen teslim edin dedi.
Gerçekse de vahim, sahte ise de vahim dedim.
Bu çalışmayı yapanlar emir kum, kumanda zinciri içinde yapmışlarsa, yani altında <laughs> imzası olanın arkasında daha farklı insanlar varsa derhal onlar hakkında da gereği yapılmalıdır.
Liderler uzun zamandır ilk kez aynı dilden konuştular. Karargahta hazırlandığı iddia edilen A K P'yi bitirme planı ile ilgili benzer mesajlar verdiler. Gerçekse gereği yapılmalı diyerek.
Hiçbir şeyin üzeri örtülmüyor. Örtülemez de. Hiçbir şey karanlıkta kalmıyor. Kalmayacak da, bunu böyle bilelim.
Bunu hazırlayanlar mutlaka ortaya çıkarılmalı ve yargıda onlar hakkında gereken işlem derhal yapılmalıdır. Bu tip çalışmaları hiçbir şekilde bizim mazur görmemiz mümkün değildir.
Türkiye artık bu arayışlardan mutlaka kurtulmalıdır. Hala devam ettiği anlaşılan siyasete müdahale heveslerini asla kabul edemeyiz.
Erdoğan sonuna kadar gideceğiz. Silahlı kuvvetler bu tip hareketleri içinde barındırmamalı.